Arkadaşlar İzmir'e Kia Sephia almaya gelmiştik. Ama Kia umduğumuz gibi çıkmadı. Bir tane Suzuki aldık. Bir tane de bu gördüğünüz Tipo'yu aldık. Şimdi bakalım Tipo nasıl? Arabanın kaportayı şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz kaputu. Burada hasarı var. Boyası soluk vaziyette. Bakımsız bir hali var arabanın şu an için. Ama motoru falan güzel. Muayenesi var. Aksesuarları falan eksik. Karar veremedim ben bu arabayı. Şu an için düşünüyorum Ankara'ya gittiğim zaman karlıklarını falan takıp daha sevimli bir aksesuarlı bir araba mı yapalım? Yoksa orijinalini mi çevirelim? İçi bu halde. Koltuklar perişan. Torpido perişan. Direksiyon falan gitmiş vaziyette. Ona keza tavan döşemesi de öyle. Bayağı bir işi var. Görüyorsunuz. Bagaj. Ya bagaj açılmıyor. Ne oldu Oğuz? Yoruldun mu?
Buralar görünmesin. İşte çektin ya. Bunları kesersen.
Kaputunu da açayım. Hop. Evet, motorumuz da bu şekilde. Arabamızın motoru güzel. Aküsü yeni. Şasileri gerçekten de temiz. Şasilerde falan bir işlem yok. Ben zaten arabanın o ana diksiyonu düzgün olduğu için aldım. Boyası falan çok benim için önemli değil. Ne bileyim, fitili yok. Şu burası çıtasında eksik var. Yani araç genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bizi Ankara'ya sağ salim götürür. Hadi bakalım. Bismillah. Saat sekiz oldu. Halen yolculuğumuz devam ediyor. Aşağı yukarı yüz yetmiş yüz seksen kilometre yolum kaldı. Ama arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Arabanın contasında bir sıkıntı var. İnceden bir contasında bir çatlak var. Su eksiltiyor. Her durduğumuz yerde arabaya biraz su ilave ediyoruz. Gözüm hep hararette.
Evet arkadaşlar. Çok şükür geldik kazasız belasız. Şimdi arabamızı artık park edelim. Pazartesi günü sanayiye götürüp. Evet, pazartesi sabahı arabamızı sanayiye getirdik. Ahmet ustamız arabayı hemen sökmeye başladı arkadaşlar. Arabamızın contası yapılacak. İnşallah kapakta bir şey çıkmaz. Evet, sonunda Tipo'da boyandı. Şey yukarı bir ay falan sürdü. Ustanın işleri biraz yoğundu. Cumartesi günü boyandı. Bugün pazartesi. iki üç gündür de burada bekliyor. Hatta kuş falan pislemiş üstüne. Evet. Fena olmamış. Vay vay vay. Bir sürü iş bizi bekliyor. Ama güzel olmuş. Evet. Ben beğendim. Toplanınca güzel bir araba olacak inşallah. Şimdi gidelim dostların parasını verelim. Arkadaşlar tipo boyadan çıktıktan sonra zımpara ve pasta yapıldı. Şu an artık toplamaya başladım. Şöyle bakalım. Zımpara pastadan sonra görüyorsunuz. Bence gayet güzel oldu. Evet. Egzozumuz da güzelce oldu.